Beni öldüren de yoktur diyenim ah.
Öğretmen oldum ben demişti. Çok sevdiği mesleğine henüz yeni atanmıştı. Hain bir terör saldırısında şehit oldu. Aybüke Yalçın, Öğretmenler Günü'nde mezun olduğu Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde özlemle anıldı.
Son nefesimde bile öğretmen öleceğim.
Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü öğretim üyeleri ve öğrencileri, şehit öğretmen Şenay Aybüke Yalçın'ın söylediği türküleri seslendirdi.
Yeryüzünde yoktur olmaz Türkiye'de, korku bilmez soyumuz.
Öğretim üyeleri öğrencilere Aybüke Yalçın'ı şu sözlerle anlattı.
Aybükeciğim gözlerinin içi gülen, kendini sınıfın neresinde olursa olsun mutlaka gösteren, bütün faaliyetlerde ön planda olmayı isteyen ve bunu yapan bir öğrencimdi.
Ben Aybüke öğretmenimizin yanında bütün şehit öğretmenlerimizin adına bugün çok üzgünüm. Onlar sayesinde bu vatan ayakta, onlar sayesinde bu bayrak dalgalanıyor. Hepsini sevgiyle, saygıyla yad ediyoruz. Büyük bir minnetle ve özlemle.
Aybüke öğretmenin şehit haberi tüm Türkiye'yi yasa boğdu. Ondan geriye güler yüzü, güzel sesi ve hatıraları kaldı. Aybüke öğretmen unutulmadı, unutulmayacak.
Aybüke öğretmenimiz bizim hepimizin kanayan yarası. Aybüke gerçekten kıymetliydi okulumuz için, öğretmenlerimiz için, bütün öğretmenlerin sevilen bir öğrencisiydi öğrencilik döneminde. Ve eminim ki öğrencilerinin de çok sevilen bir öğretmeniydi. Çünkü hayat doluydu, sosyaldi, hayat, yaşama sevinci her zaman üst düzeyde bir insandı.
Beni öldüren de yoktur diyenim ah.